Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizin on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce Pendik ve Kartal ilçelerini inşa etmiş ve Maltepe'ye gelmiştik. Maltepe'nin de E beş üzerindeki kısımları inşa edip E beşin alt tarafındaki kısımları da tamamlayıp Maltepe sahildeki parklara vesairelere ve İdealtepe'ye doğru gelmiştik. Bu çalışmamızda da bugünkü bölümümüzde de İdealtepe, Altıntepe bölgelerini yapacağız. E beşe kadar olan bağlantıları tamamlayacağız ve Maltepe Sahil Parkı'nı inşa edeceğiz. Evet, şimdi İdealtepe bölgesindeki binalara bir bakalım. Nasıl bir yerleşim yapacağız? Burada bir merkezi bir park var. Öncelikle büyük bir park olan burayı bir inşa edelim. Bura bize referans sağlayacak diğer binaların kurulması ile ilgili. Bu tarafta da siteler var anlaşılan. Tek tip binalar gibi gözüküyor. Siteleri buraya yerleştireceğiz. Şöyle yollarımızı ayarlayalım. Oradan etrafını doldurmaya devam edeceğiz. Hemen altımızda bizim on altı on yedi nolu hatlarımızın geçtiği minibüs yolu bulunuyor. Minibüs yolunun etrafında sağında solunda bolluk, iş merkezleri, yüksek apartmanlar vesaireler var ve buna sadık kalacak şekilde ayarlıyoruz. Burası toplu yerleşim bölgeleri olduğu için özellikle okul vesaire gibi ve resmi bina gibi yerleri de buralara koyalım ki buralardaki insanlar ihtiyaçlarını karşılasınlar. Biz tabii oyunun istediği okul düzeyinin biraz üstündeyiz şu an. Çünkü biliyorsunuz evlerimizin arsa değeri olsa da şu an yerleşimci sayısı olarak onda biri kadar hane yazdık. Çünkü diğer türlü otobüs duraklarımızda bizim binlerce kişi oluyor böyle şeyler yaptığımızda. Onun için yolda gezen insanların sayısını azaltmak kapsamında bizim bu oyundaki binalarımız onda biri kadar nüfus barındırabiliyor. Yani yüz tane insan olması gerekirken on tane insan çıkacakmış şeklinde biz bunu kurguladık ve ona göre devam ediyoruz. Yani bizim yaklaşık yüz bin olan nüfusumuz aslında bir milyon kişi arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna doğru da otobüs hatlarımıza bakacağız. Ne derece dolular, neler, metromuz ne kadar dolu buna bakacağız. Çünkü en son baktığımda benim bazı otobüs hatları binlerce kişi seviyesinde yolcu götürmeye başlamıştı. Otobüslerin kapasitelerini ve sefer sıklıklarını artırdık. Tabii bunu sonsuza kadar artıramayız. İlave hatlar vesaireler koyacağız. Böylelikle de e, talepler dengelenecek. Metroyu şu an için devreye almadık. Bundan birkaç bölüm sonra metro hattını da devreye alacağız. Böylelikle de E beş üzerindeki büyük binalardan, iş merkezlerinden, ofislerden olan talepleri karşılamış olacak. Şu an E beşin üzerindeki kalabalık insan nüfusunu Tuzla ve E on Sabiha Gökçen hatları karşılıyor. K M yirmi beş gibi hatlar bir kısmını bunun Cevizli'ye kadar Pendik bölgesi arasındaki kısmını karşılıyor. Evet, İdealtepe'deki ara sokakları vesaire yaparak karışık bina asetimizi buralara da yerleştiriyoruz. Buralarda altı katlı, dokuz katlı bina konseptinde ürünler, asetler koyduk. Aralarda yine siteler vesaireler yerleştirdik. Buradaki köprünün etrafına da binalarımızı yerleştirdik. Tren istasyonumuzu da toparladık. Şimdi Bostancı'ya doğru olan son bölgelere doğru devam ediyoruz. Altıntepe bölgesine doğru devam ediyoruz. Buraya da yine merkezi bölgelere, merkezi yerlere okullarımızı yerleştirdik. Bazı yerlere yüksek katlı, bazı yerlere alçak katlı binaları hızlı bir şekilde yerleştirerek son parselimizi daha tamamlamaya çalışacağız. E beşin üzerindeki binaları şu an için kurmadım. E beş ve üstüyle ilgili ayrı bir bölüm yapacağız. Çünkü burada çok karışık ofisler, işte yüksek katlı binalar vesaireler var. Buraya açıkçası birazcık çalışmak lazım. Önce bir kontrol edeceğiz nerelerde ne yapabiliriz diye. Ondan sonra da E beş bölgesini inşa edeceğiz. Ve az önce söylediğim gibi özellikle buraya metroyu kurmamız gerektiği için metro çıkışlarını nereden vereceğimiz burada önemli. Otobüs hattı çeker gibi hemen yolun üzerine durak koyarak ilerleme şansımız olmayacak. Burada metro çıkışlarında ayarlamamız gerekecek. Evet, meşhur minibüs yolumuza tekrar eriştik. Minibüs yolumuzun sağına soluna çeşitli binalar yerleştirerek yolu tamamlıyoruz. Artık Bostancı'ya kadar minibüs yolumuz geldi. on yedi ve on altı nolu hattımızı inşa edeceğiz buraya. Bunlar bu hat üzerindeki yoğun yolcu talebini karşılayacaklar. Bakalım aynı K M yirmi beş gibi binlerce yolcuya çıkacak mı bu hatlarda? Evet, buralarda da karışık siteler gözüküyor. Biz önce minibüs yolumuzun etrafına, Bağdat Caddesi'nin etrafına güzelce bir iş merkezlerimizi vesaire koyalım. Güzel altı katlı ve dokuz katlı binalarımızı koyalım. Şöyle güzelce aralarını da açalım. Burada yoğun bir nüfusumuz oldu. Şimdi halen bina mesken açığı var gözüküyor diyor ama e, biz daha oyunu start yapmadık. Oyunu start yaptığımızda bu denge değişecek. Belki mesken açığı yoka gelebilir. E, çoklukla ofis ve e, kommerç ticaret binaları da kurduğumuz için o tarafta da bir açık gözükmüyor. Belki sanayi açığına dönüşecek. Evet, son etabımız şehir parkını buraya kuralım. Osman Gazi Şehir Parkı'nı buraya kuralım. Orhan Gazi. Ee, bu tarafta ön taraflarında otoparklar var. Otoparkları temsilen şu büyük otopark asetimizi güzelce buraya bir koyalım. İçeriye doğru bir tane yol bağlantısı yaptık. Bu yoldan içeriye doğru araçlar gelecekler ve güzelce park edecekler. Park içinde birkaç tane giriş yapalım. Burada yine ilgili D L C'ye has, e, park D L C'sine has şehir parkı konseptinde buraya yapacağız. Ona göre kendi yollarını yaptık.
Sahil şeritlerimizi ayarladık. Burada e, dereden dolayı ikiye ayrılıyor park. Biz de aynı şekilde böyle ikiye ayıralım ama biz dereyi yapmadık. Belki ilerleyen zamanlarda yaparız. Parkın bir tarafı daha çok piknik alanları gibi, diğer tarafı da biliyorsunuz spor konseptiyle. Burada çeşitli spor sahaları var. Biz de benzerlerini buraya kurmaya çalışacağız. Öncelikle şu yollarımızı bir tamamlayalım. Otoparklarımızı yapalım. Şuraya da bir otopark kuracağız ama birazcık buraya yol yapalım. Yani e, şey üzerinden, sahil yolu üzerinden park etmesin insanlar buraya. İçeriye girsinler istedim ben. İçeriye girecek şekilde de içerideki yola otoparkları bağladık. Şimdi burada etaplarını ayıracağız. Parsel parsel ayıracağız. Burada bir açık alan var. Daha sonra çimlik alan var. E, sahile doğru da ağaçlık piknik alanları var. Şimdi buraları böyle yollarla birbirine bağlayacağız. Bu park çalışmaya başladığında bakalım ne kadar ziyaretçi alacak. İlerleyen bölümlerde yapmış olduğumuz bu şehir parklarındaki e, katılımcı sayılarına vesaire bakabiliriz. Şimdi bu şehir parkı eklentisinden çeşitli işte kafeteryalar, e, sosyal tesisler vesaire gibi küçük parklar vesaire gibi şeyleri buradan alıp yerleştireceğiz. Piknik alanlarını vesairesini yerleştireceğiz. Tabii çok küçük objeler koymak istemiyorum haritaya. Çok hem biz zaten görmeyeceğiz hem de son kullanıcı açısından çok bir şey ifade etmiyor. Onun için daha büyük meydan gibi, hazır park gibi vesaire objeleri buraya yerleştirirsek halkın buraya olan ilgisini artırır. Burada sürüş, eğitim, e, çocuk parkı vesaire gibi yerler var. Onları da koyduk. Şöyle bolca yeşillendirelim. Bu yeşillikler bizim oraya olan insanların taleplerini artıracak. Tam çocuk parkı olan bölgeye geldik. Buraya da güzelce böyle hem scooter alanları hem kaykay alanları vesaireden ne bulabiliyorsak parkla ilgili koyalım. Ee, basketbol, tenis kortları vesaire koyalım. Buraya insanlar yoğun bir ilgi göstersinler. Belki e, oyunun monument kısmındaki kıymetli binalardan da buraya birkaç böyle bir şeyler atarız. O da buraya olan talebi artırır. Şimdi burada büyük bir park bakım müdürlüğü gibi bir şey var. Onu temsilen şöyle bir bina koyarım park bakımı ile ilgili. Çünkü en çok parkımız burası oldu. En çok bakıma buranın ihtiyacı var. Buraya yerleştirelim. Belediyemiz burada güzelce çalışsın. Parkına dikkat etsin. Botanik bahçesi falan ne bulursak buralara dediğim gibi arkadaşlar koyduk. Bazı yerlere normal binalar, şey ağaçlar koyduk, özür dilerim. Bazı yerlere de palmiye ağaçları koyduk. Sahile yakın olduğumuz belli olsun. Şimdi sporla ilgili kısmına geldik. Buraya da yine tenis kortu gibi, basket sahası gibi vesaire gibi yerleri buraya yerleştirdik.
Son olarak burada bir de stat kısmı var. Stat kısmına da düzgün bir asset ne bulabileceğiz bilmiyorum ama şuradan şu çocuk sürüş kısmını bir yerleştirelim. Trafik parkını. Trafik parkını koyduk. Evet. Şimdi buraya da şöyle bir stat koyalım. Bayağı büyükçe stat koyduk. Bunun aynısını şimdi Kadıköy'e de koyacağız oraya ilerlediğimiz zaman. Burada güzel bir stadımız var. Artık buraya yeterince nüfus gelir. Evet, toplu ulaşımla ilgili baktığımız zaman en çok yolcu taşıyan hattımız K M yirmi beş olmuş. Yani Cevizli'den başlayarak Pendik Köprüsü, Kurtköy ve oradan Yenişehir'e doğru gidiyor. Yaklaşık otuz civarında hattımız var şu an. Farklı farklı araçlar verdik. on yedi nolu hattı bu bölümün başında inşa etmiştik. Baktığımız zaman bazı bölgelerde çok ciddi yolcu birikmeleri olmuş. bin kişi olan durak var, beş yüz kişi olan durak var. Ee, özellikle Kartal içerisindeki bölgede, Kartal'a doğru giden, Pendik'ten Kartal'a doğru giden bölgede yoğun bir otobüs kullanımı şu an için gözüküyor. Aslında buradan sefer geçen çok hat var. yüz otuz iki P'miz burada aktif. Şimdi hatırlayamadığım yüz otuz üç K'mız vesaire burada aktif ama onlar o yolcuları almayıp bu insanlar on yedi hattına biniyorlar. Demek ki bir yere erişiyorlar. Şimdi yolcuların karakteristiklerini inceledikçe buraya göre düzgün hatları yapacağız. Metromuz faal, e, ama metro da eskisi kadar, beklediğim kadar açıkçası buradan yolcu almıyor gibi gözüküyor. Evet, assetleri vesaire oyuna yığdıkça arkadaşlar F P S'imiz nispeten yaklaştığımız zaman, zemine yaklaştığımız zaman düşüyor. Yukarı tarafta, e, lot görünümüne geçtiği için çok bir problem olmuyor ama, e, zemine yaklaştıkça artıyor. Bu Kartal sahildeki A V M'nin vesaire önünde yoğun bekleyenler şu an için gözükmekte. Belki ileriki bölümlerde yine otobüs içinden sefer videosu koymaya çalışırız. Arkadaşlar uzunca bölüm oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka yorumlarla bilgilendirin. Yaptığımız bir şeyler varsa yanlış hemen düzeltelim. Teşekkürler.